Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte 14-27 Mayıs tarihleri arasında Migros marketlerde geçerli ev ve mutfak ürünleri indirimlerini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak 5 litrelik Home Perfect Begonya düdüklü tencere var. 75 lira. Simfer'den 40 litrelik midi fırın var. 250 lira. Has Cevher'den Buse orta boy çaydanlık takımı 90 lira. Papilla'dan kek kalıbı çeşitleri var. Her biri 25 lira. Silver yuvarlak döküm tava 30 santim çapında 140 lira. Yine Has Cevher'den cam kapaklı sahan ve tencere var arkadaşlar. 16 santim sahan, 14 santim de tencere. Her biri 40 lira. Touch Me cam sunum tabağı var. 36 santim uzun tabak 12 lira. Kiwi'den Türk kahve makinesi var. 40 lira. Kütahya porselen çisil 8 parça kahve seti 40 lira. Arzum Çaycı klasik cam demlikli çay makinesi geliyor 300 lira. Touch Me'den cam kavanoz çeşitleri var arkadaşlar. 750 mililitrelik 13 lira, 1000 mililitrelik 14 lira, 1500 mililitrelik 17 lira. Favore yaz kilim çeşitleri 60 santime 90 santim 27 lira. Metaltex'ten 3 katlı dolap içi raf ve tava düzenleyici var. Her biri 15 lira. Kiwi'den led aydınlatmalı cam su ısıtıcı var 100 lira. Bihome baskılı paspas 40 santime 60 santim 15 lira. Portatif masa var, katlanabiliyor 45 santime 60 santim, fiyatı da 60 lira. Ahşap takı kutusu var 20 santim 12,5 santim 20 lira. Ocean Home'dan büyük boy hurç 62 santime 46 santim 15 lira. Orta boy olanı 11 lira. Altus'tan çay makinesi var 200 lira. Arzum Pronto Blue dik süpürge 190 lira. Yine Arzum'dan Türk kahvesi makinesi var 190 lira. Ceo akordeon süzgeç çeşitleri 9 lira. Wood and Good üçlü oklava seti 10 lira.
Lav'dan Artemis şekerlik 10 lira. Yine Lav'dan Home Office desenli karaf var 1200 cc 13 lira. Paşabahçe'den renkli cam kahve fincan seti var. Dörtlü takım 40 lira. Papilla'nın yeni Vilma serisi ürünleri var arkadaşlar. Granit efektli çeşitli ürünler, fiyatlarını görüyorsunuz. Tivoli termos var 1.9 litrelik 55 lira. Rock'tan renkli meyve bıçağı seti altılı paket 11 lira. Paşabahçe kristalin şekerlik 15 lira. Mehtap'tan 20 santim telli kızartma tenceresi 37 lira. Goflex kadın terlik çeşitleri var 10 lira. Yine Lav'dan Home Office desenli meşrubat bardağı 6 lira. Leva House'tan dekoratif kırlent çeşitleri 25 lira. Kütahya porselen çisil 12 parça çay veya kahve fincan takımı 60 lira. Leva House'tan karetta hazneli rende 8 lira. Ahşap gülen yüz nihale 8 lira. Neptün koltuk örtüsü çeşitleri 35 lira. 90 santime 190 santim trend çok amaçlı katlanabilir yatak var 200 lira. Medica Form çok amaçlı visko yastık 30 lira. Sırt destekli kamp taburesi çeşitleri 30 lira. Neptün çok amaçlı örtü çeşitleri 10 lira. İkili klozet takımı çeşitleri 50 lira. 80 santim peluş yuvarlak paspas 50 lira. Taçmi'den katlanır yuvarlak masa 72 santime 60 santim 90 lira. Fly keçe sırt çantası çeşitleri 40 lira. 5 gözlü ya da 4 gözlü çerezlik çeşitleri 30 lira. Leva'dan sünger dolgulu kare minder çeşitleri 8 lira. Kale'den 25 litre buzluk 100 lira. Gezer erkek terlikleri 19 lira. Gezer'den kadın erkek terlik çeşitleri 14 lira. Farklı modellerde kadın erkek çeşitleri yine Gezer'den 24 lira. Aprilla'dan ikisi bir arada erkek bakım seti 100 lira. Raxlia seyahat tipi saç kurutma makinesi 45 lira. Philips'ten ıslak kuru tıraş makinesi var 200 lira. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.